Hissemiz Enda Enerji. Enda Enerji için ilk direnç bölgemiz 15.92. 15.92 üzerine atıp kalıcılık sağlaması halinde ilk önce 16.26, daha sonra da 16.80 seviyesine kadar yükseliş potansiyeli başlatacak. 16.80 Enda için ilk direnç noktası, o bölgede dikkatli olmakta fayda var. 16.80 üstüne atıp kalıcılık sağlaması halinde ise 17.58, daha sonra da 18.40 seviyesine kadar yükseliş potansiyeline devam edecektir. 18.40 Enda Enerji için ilk satış baskısı konumu oluşacak bölge, o bölgede satışların yeniden olması ihtimali bulunmakta. O bölgeye dikkat etmekte fayda var. 18.40 seviyesinin geçilmesi halinde Enda 19.80'i kendisine ilk hedef olarak belirleyecektir. Yalnız Enda Enerji 15.92 seviyesi altında kalmaya başlarsa ilk destek noktamız 15.40 seviyesi. 15.40 seviyesinin kırılması halinde Enda 15 seviyesinden destek bulmaya çalışacaktır. Desteklerin zayıf kalması halinde ise Enda Enerji 14.59, 14.40 seviyesine kadar geri çekilim potansiyeli yaşayacak. Enda Enerji için ilk tepki noktamız 14.59, 14.40 seviyesi olacaktır. Tepkilerin zayıf kalması halinde ise Enda Enerji 13.80 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli oluşturacak. 13.80 Enda Enerji için kuvvetli tepki bölgesi konumunda, o bölgeden kuvvetli tepkilerin gelmesini bekleyebiliriz. Yani Enda Enerji 15.92 üzerine atıp kalıcılık sağlarsa olumlu, 15.92 altında kalırsa da alttaki destekleri sırasıyla takip edeceğiz.